Değerli arkadaşlarım merhaba. Biraz seçimi yorumlayalım. Cumhuriyet Halk Partisi yüz altmış sekiz oy aldı. Şey pardon milletvekili aldı. Çok güzel. yüz otuzdan yüz altmış sekize çıktı. Çıktı mı? Yoksa düştü mü? Atatürk'ün partisi ne hale geldi görüyor musunuz? Siyasal İslamcılar, liberaller, Amerikancılar, ya hepsi e, içeride at oynatıyor. Atatürk'e geçmişte kefere diyenler. Ne oldu şimdi? Seçim ne oldu Allah aşkına, ne oldu? Yüzde altmışla kazanacaklardı. Yüzde, yüzde altmışla biz iktidara geliyoruz. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı oluyor. Ya yüzde kırk dörtte kaldı. Hadi varsa ki yüzde kırk beş. Zorlamayla. Ne oldu yani? Kim kazandı? Türkiye Cumhuriyeti mi kazandı? Türkiye halkı mı kazandı? Atatürkçü, devrimci, Kemalistler mi kazandı? Yoksa siyasal İslam mı kazandı? Cumhur İttifakı üç yüze yakın milletvekili çıkardı. üç yüz tane. E kırk dört tane de C H P bunlara ilave etti. Yarın bir oylamada Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel ilkelerini savunacak mı bunlar? Yok. Tarikatların sözünden çıkmayacak bu kırk dört kişi. C H P listesinden çıktı. Ama Muharrem İnce'yi perişan ettiniz. Dünyanın lafını saydınız, olmadı. Hakaretler, adam dedi ki FETÖ'cüler bana saldırıyor. C H P'liler buna alet oluyor. Yanlış mıydı? Sözü yanlış mıydı arkadaş? Sözü yanlış mıydı? FETÖ'cülerin oyununa Cumhuriyet Halk Partileri çok güzel o tezgaha geldi. Biz söyledik, bize dünyanın lafını saydınız. Ya ben yetmiş yaşındaki ablama, yetmiş yaşındaki ablama sitem ettim. Facebook'tan, e, Messenger'dan, e, WhatsApp'tan kadını engelledim arkadaş. Bana dünyanın lafını saydı. Bir şey söyleyemedim. Niye böyle yapıyorsunuz ya? A K P'nin tuzağına niye düşüyorsunuz? Onlar e, siyasal İslamcı, siyasal İslam'ın emrettiği gibi ayrımcılık yapıyor. Mezhepçilik yapıyor. Siz niye mezhepçilik yapıyorsunuz? Allah, Allah aşkına. Ya Atatürk'ün kurduğu partide Atatürk ilkelerini yok eden sizler değil misiniz?
Şimdi kim kazandı? Soru bu. Kılıçdaroğlu mu kazandı? Hayır, Kılıçdaroğlu bitti. Bu seçimi alsa da almasa da Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında rahat oturamaz. Ha ben otururum derse oturur. Bu kadar. Zorlamayla oturur. O yaverleriyle oturur. Hani bir tane e, eski emekli büyükelçi var ya, maalesef Türkiye Cumhuriyeti Azerbaycan'a yardım etti diyen. O şarlatanlarla birlikte oturur. Ama altı boşalır. Atatürkçüler tamamen terk eder. Orası siyasal İslam'ın kalesi olur. Türkiye'yi yıkmak için, Türkiye'yi yıkmak için Atatürk'ün ismini Türkiye'den silmek için Cumhuriyet Halk Partisi ele geçirilecekti. Geçirildi. Ne yazık ki. Ya bu kadar Atatürk düşmanı olabilir mi? Adam bana seçim döneminde beni çok iyi tanıyan, Elazığ'da yurt başında oturan bir meczup, meczup bana kansız dedi. Benim kanımın sorgulanması gerektiğini söyledi. Şimdi ben bunu buna ne söylesem, ne yapsam haklı mıyım? Bu tür meczupları partiye doldurdunuz, partide söz hakkı tanıdınız ve şimdi, şimdi ne oldu? Ali Özcan gibi sosyalist, devrimci, kemalist bir insanı partiden dışladınız. Muharrem İnce'yi yok ettiniz ya. Değirmende öğüttünüz. Utanmadınız mı? Ali Babacan'ı baş tacı yaparken utanmadınız mı? Davutoğlu'nu Suriye'de o kadar insanın katili olan, elinde kanı olan Davutoğlu'nu partiden milletvekili, e, onun partisine yirmi tane millet, on beş tane milletvekili vermekten utanmadınız mı? Ya Allah aşkına. Şimdi ne oldu? Kim kazandı? Soru bu. Kim kazandı? Türkiye mi kazandı? Türk halkı mı kazandı? Aleviler mi kazandı? Sünniler mi kazandı? Kürtler mi kazandı? Türkler mi kazandı? Ya kim kazandı? Soru bu. Yoksa Kılıçdaroğlu mu kazandı? Ekip mi kazandı? Ya Allah aşkına yapmayın bunu ya. Yapmayın. Türkiye'yi bitirdiniz ya. Liberalleri doldurdunuz ya partiye.
Ergenekon'da, Ergenekon'da Türk askerine olmadık hakareti yapan Nazlı Ilıcak'ı baş tacı yaptınız ya. Utanmadınız mı arkadaş? Mehmet Altanları baş tacı yaptınız ya. Utanmadınız mı? Utanmadınız mı? Halk T V'ye Brooklyn Enstitüsü'nün elemanlarını doldurdunuz. Utanmadınız mı? Halk T V, Halk T V'ye, Halkın T V'sine. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olarak size yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Atatürk'ün mirasını, benim iki mirasım var. Bir Türkiye Cumhuriyeti, ikinci Cumhuriyet Halk Partisi demişti. Yazıklar olsun. Evet. Sonuna kadar yazıklar olsun. Elazığ'da kıyım yaptınız ya. Adalet, adalet dediniz. dokuz ay boyunca görevden aldığınız e, il başkanı ve yönetimini kongre yapmamak için dokuz ay beklettiniz. Yetmedi, altmış kişiyi partiden ihraç ederek oy hakkını gasp ettiniz. Göstermelik bir tiyatroyla komedi kabaresi oynadınız. Orada sözde bir kongre oldu. Ne kadar sicili bozuk insan varsa getirip yönetim aldınız. Birkaç kişi tenzih ederim onları. Gerçekten. Onları tenzih ederim. Birkaç kişi dışında diğerleri gerçekten sicili bozuk, parti sicili ve toplumdaki sicili bozuk insanlar getirdiğiniz yönetime koydunuz. Tek tek isim de verebilirim. Onda seçim bittikten sonra ben sizi affettim. Böyle bir şey var mı ya? Adalet, adalet deyip dört yüz elli kilometre yürüyen bir genel başkan kendi içindeki adaletsizlikleri görmemek için gözlerini siyah bezle bağladı. Görmek, görmek istemedi. Yetmedi. Ya Elazığ'a ben bakanlık vereceğim. Kimi bakan yapacaksın? Ya yapmayın Allah aşkına. Utanmadınız değil mi? Utanmazsınız. Hayır. Atatürk'ün mirasını bu kadar hoyratça harcayan insanlar utanmaz. Türkiye Cumhuriyeti'ne bu kadar eziyet eden, bu kadar kötülük yapan, Amerika'yı içimize sokmak isteyen insanlar utanmaz. Utanmayacaklar. Bunlar yıkıcılar. Özür diliyorum. Sevdiğim insanlar parti içinde çok olduğu için biraz sitemkar konuştum. Bütün sevdiğim gerçekten Atatürkçü, devrimci insanlardan, sosyalistlerden e, özür diliyorum. Ama bu sözlerim tamamen liberal e, politikayı baş tacı yapan, Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmak isteyenlere sonuna kadar ben sizden savaşacağım.
Bu canı Allah verdi. Alırsa Allah alır. Ha, gücünüz yetiyorsa siz alın. Kalın sağlıcakla. Hepinizi çok seviyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni çok seviyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan gitmeye, Bursa, Bursa nutkunu baz alarak, Bursa nutkunu kendime yol haritası yaparak savaşa devam edeceğim. Kalın sağlıcakla. Bu ülkeyi çok seviyorum. Sizler de sevin.